Şeklimiz bir düzgün beşgen ve makaslarla şekildeki gibi kesiliyor. Bakın şuradaki kenar uzunlukların birbirine eşittir. Ayrıca bunlar da birbirine eşit geliyor ve burası 108 derece bir köşesi. Bura 36 derece. Aynı şekilde 36 derece. Bakın burada da bir x kenarlık var. Dolayısıyla burada 36 derece yapıyor. Sonra burada da bir x kenarlık var. Bakın 72 yaptı. 72 yaptı. Yine 108 geldi. Şu kısım 72 derece geldi. Dikkat ederseniz eğer S tek çizgi var. S tek çizgi var. Dolayısıyla burada eşittir. Yani burada 72 derece. Şu kısımda 36 derece yaptı. X de 2 tane 36'nın toplamı yani 72 derece bulunur. Doğru cevabımız E. ABCD bir paralel kenar ve DE dik CE ise burada DE bir açıortaydır. Aynı zamanda CE de bir açıortaydır. Yani D açımızın üst tarafı 60 derece, C 30 derece. Aynı şekilde burası da 30 derece oldu. 90 30 ise burada 60 derece geldi. 30 60 90 üçgenden 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8. Paralel kenar olduğu için karşı kenarlar birbirine eşittir. Dolayısıyla x eşittir 8 olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. ABCD bir dik yamuk ise alt ve üst tabanlar birbirine paraleldir ve B ile C'nin toplamı 180 derece. İkişer tanesi 180 derece ise birer tanesi 90, yani E açısı da 90 derece olacaktır. Ben E'den DC ve AB bir paralel çizersem Z kuralından bakın burası da tek çizgi oldu. Burası da nokta oldu. Yani aslında burada bir muhteşem üçlü elde ettik. Yani EF diyecek olursam EF orta taban oldu. Eğer EF orta tabansa AE ile DE de eşit olmak zorunda. Dolayısıyla x eşittir 12 santimetre bulunur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. ABCDF bir düzgün altıgen. Dolayısıyla düzgün altıgenin bütün kenarları birbirine eşit. Yani ED'de 12. FC ise en uzun köşegen. Bir kenarın iki katı 24 santimdir. Burada bakarsanız 12 santimetrede 12 artmış. O zaman 8 santimetrede 8 artacaktır. Thales bağıntısına göre KL 20 santimetre olur. Bakın buraya 20 santimetre buldum. Benden sarı alan istiyor. Sarı alan için bu mavi alanın birine A dersem, buraya da A dersem, sarı alanda B dersem, ben düzgün altıgenin alanından iki tane mavi alan çıkarırsam sarı alana ulaşırım. Mavi alan bulmak için yüksekliği bulmam gerekiyor. Bakın şuradan bir dik indirirsem paralel olduğu için burası 60 derece, 30 derece, 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4. Yükseklikte ne geldi? 4 kök 3 geldi şuradan. Yüksekliğim 4 kök 3. O zaman A'yı bulalım. A dediğimiz alt taban 20. Üst taban şurası 12 bölü 2 çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz ne? 4 kök 3. Buradan da A eşittir 64 kök 3 santimetre kare bulundu. Düzgün altıgenin alanı alan A, B, C, D, E, F'yi bulalım. Bu da 6 tane eşkenar üçgen alandan 6 çarpı 12'nin karesi kök 3 bölü 4. 144, 36, 216 kök 3 yaptı. Bundan eksi 2 tane a'yı çıkaracağım. O da 64 kök 3 çarpı 2 olacaktır. Çıkardığımızda şöyle çıkaralım. Ne geliyor? 88 kök 3 santimetre kare geliyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Eğer bir dörtgende köşegenler dik kesiyorsa karşı kenarların kareleri toplam birbirine eşittir. Bakın köşegenler dik kesiyor ve burada muhteşem üçlü vardır. 5 ise burası da 5, burası da 5. 4 ise burada 4, burada 4. Yani buranın tamamı 8 santimetre, buranın tamamı 10 santimetre yaptı. Ben biliyorum ki karşı kenarların kareleri toplam birbirine eşit. Yani 10'un karesi artı 8'in karesi eşittir 6'nın karesi artı x kare. Burası 100, 164, 36 çıkardım, 128 geldi. X kare eşittir 128'den. X eşittir 8 kök 2 santimetre bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği. ABCD bir düzgün beşgen, ABFK kare ve bunların birer kenarları ortak dikkat ederseniz. Ve şurada B açısının tamamı 108 derecedir. İkizkenarlıktan burası 36 derece. Aynı şekilde burası da 36 derecedir. Bu bir kare olduğu için köşegenler ne yapıyordu? Açıyı iki eş parçaya bölüyordu. Dolayısıyla x artı 36 eşittir. Burası 45 derece olacağından 45 derece eşit olacaktır. Dolayısıyla x eşittir 9 derece bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu 4 kök 5'miş. Şöyle AL ve LB orta noktalar olduğundan ben F'den B'ye tekrar bir doğru çizersem eğer, şurada şöyle bir şey söyleyebilirim. Şu alan, yani alan AFB A kare kök 3 bölü 4'e eşitti. Yani 4 kök 5'in karesi çarpı kök 3 bölü 4 eşkenar üçgen alanına eşitti. Buradan bu alan 20 kök 3 yaptı. Sonrasında ben K ile L'yi birleştirirsem şöyle ve F'den de buraya bir dik atarsam burası 2 kök 5.
Burası tam orta nokta olduğu için buraya kök 5 kaldı. Ve bu en uzun köşegenin yarısı yani 4 kök 5 olmalı. Kök 5'i buradaysa buraya 3 kök 5 kaldı. Dikkat ederseniz şurada kelebek benzerliği yapılabilir. 2 kök 5'in gördüğü alana ben 4A dersem alan oranı benzerlik oranı karesiydi. 3 kök 5'in gördüğü 9A. Bakın burada 4 kere 9 36. Şuradaki yamukta bunların çarpımı değiştir. Yani burada 6A'ya 6A. 6 kere 6 36. Bunlar da eşit. Dolayısıyla bakın 10A'lık bir kısım şu yarısı yapıyor. Bunun iki tanesi yani 2 çarpı 10A bana bir alanı verecek. Yani 20 kök 3'ü verecek. A buradan kök 3 geldi. Benden istediği alan AFT 6A'ydı. 6 çarpı kök 3 olacak o da. Yani alanımız 6 kök 3 birim kare bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Kesilip atılan nokta tam orta nokta olduğu için ben buraya S dersem burası 3S olacaktır. Toplamda 4S'yi bana 36 santimetre kare vermiş. O zaman S buradan 9 santimetre kare bulunur. Benden kalan alanı istiyor. Bu da 3 çarpı S'ye eşit. Yani 3 çarpı 9'dan 27 santimetre karelik alan kalacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. ABCD dörtgeninde ben B ile D noktasını birleştirip F'den AD'ye paralel bir doğru çizersem. Bakın burada paralellik var. Şuraya FK diyeyim. FK ile AD paralel. AF ile FB eşit. Bunlar da paralelse orta tabandan FK'mız 3 kök 3 olacaktır. Veya ben E noktasıyla K noktasını birleştirirsem, tabi bu da burada BC'ye paralel. BC'ye paralel olduğu için 6 kök 3 yine burası ne geldi? 3 kök 3 geldi. Paralelliği kullanırsak bakın 48 derece yöndeşlikten burada 48 derece yaptı. Bunu doğrusal bir şekilde devam ettireyim. 72 ise 72. 2 hiç komşu olmayan bir dıştan buranın tamamı 120 derece oldu. 120 30 30 üçgenine göre 3 kök 3 3 kök 3 ise burası 3 kök 3'ün kök 3 katı çarpı kök 3 olacak. Yani x dediğimiz 9 santimetre bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği.